Barcelona Villarreal maçındayız. Barcelona ata. Jordi Alba ceza alanı, Alba kontrol etti. Geriye çıkardı, bir vuruş ve gol. Ansu Fati. 15. dakika, 1-0 önde Barcelona. Coutinho bıraktı. Ansu Fati kendisinin ve takımının ikinci golünü atıyor. 19'da fark 2 oldu. Fati ile geliyor yine Barcelona. Fati yerde, karar penaltı. Topun başında Messi var. Messi ve gol. 35'te 3-0 yaptı Barcelona. Yine geliyor ev sahibi takım. Ceza alanında ters vuruş, topu ağlarda. Pau Torres topu kendi alanına yolladı. İlk yarıda Barcelona 4-0 önde. İkinci yarıda Messi'nin şutu. Kalecide kaldı top. Messi ile geldi yine Barcelona, bu vuruşta yine kaleci başarılı, 4-0 kazanıyor Barcelona.